Bir düşünün, oksijen seviyeleri dengesizleşiyor. Evet, doğru duydunuz. Chemtrails'ler yüzünden beynimize yeterince oksijen gitmiyor. Covid belası ve aşıları da cabası, ciğerlerimiz resmen isyan ediyor. Herkesin kafasında bir bulanıklık, öksürükler havada uçuşuyor. Grip aşısı yaptırıyoruz ama yine de grip oluyoruz, hem de defalarca. Türkiye'de kanser vakaları son on beş yılda yüzde iki yüz artmış. Ne kadar korkunç, değil mi? Bende bir belirti yok diyenler dikkat edin. Şu an güvende olabilirsiniz ama çok geçmeden siz de bu durumun bir parçası olacaksınız. Her kan grubu için ayrı ayrı kimyasal ve biyolojik silahlar olabilir mi? Hayatta kalabilenler belki de seçilmişler olacak. Yani bu dünya bir oyun sahnesi ve bizler de sadece figüranlar olabiliriz. Düşünmek bile korkutucu ama belki de bu durumu değiştirebiliriz. Haydi aklınızı özgür bırakın ve çemberin dışına çıkın. İzlemiş olduğunuz bu kısa video bir özettir. Videonun tamamını izlemek ve daha fazlasını keşfetmek için profilimdeki YouTube kanalımı ziyaret edebilir ve bu kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz.